Merhaba arkadaşlar, Ahmet Gamer TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin yapamadığı Bandicam nasıl cracklenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak abone olmayı unutmayınız. Bir tane video çektim. 282 izlenme olmuş. Teşekkür ederim. Like'larınızı eksik etmeyin, özür dilerim ben söyledim. Şimdi Bandicam nasıl cracklenir onu söyleyeceğim. Google'da size verdiğim linkten yapıştırıyorsunuz. Aman buraya değil. Ah. Kafam iyice karıştı. Şuraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada indirme yeri var. Tabi yani diske kaydettirmeyeceksiniz. Buradan indir diyeceksiniz arkadaşlar. Ben de indireyim sizinle beraber. Sonra arkadaşlar bunu masa üstüne atacaksınız. Şurada kapatalım da şurayı. Ha. Sonra arkadaşlar burayı kapatsanız da olur. Şimdi bu dosyaya gireceğiz ama şu beni okumadan önce şunu masa üstüne atıyorsun ama burada bir şifre var. Onu linkin yanında parola olarak vereceğim. Şöyle hatta göstereyim. Yazdıktan sonra arkadaşlar keymaker kuruluyor. Sonra arkadaşlar bunu isterseniz silin. Burası çok önemli. Şurada kayıtsız yazıyor ama siz cracklediğinizde sadece burada Bandicam yazacak arkadaşlar. Çok kolay bir şey. Çok. Sonra arkadaşlar burası önemli. Bandicam'ı kapatacaksınız. Açık olursa olmaz. Kapattıktan sonra burayı direkt böyle açarsanız gördüğünüz gibi bir şey yazamazsınız. Burayı sağ tıklayıp burada yönetici olarak çalıştır var. Ona tıkladıktan sonra evet diyorsunuz. Sonra buraya istediğinizi yazın. Sonra Register Application dedikten sonra successful, yani Bandicam'ı cracklediniz, başarılı oldunuz diyor. Tamam diyorsunuz. Ve sonra Bandicam'ı açtıktan sonra çalışıyor arkadaşlar. Bu Bandicam bu kadar kolay bir şey yani. Başka bir şey yok arkadaşlar. Sadece geleceksiniz.
Yönetici olarak çalıştırıcı diyeceksiniz. Yazacaksınız. Yani bu kadar kolay bir şey arkadaşlar. Ben sileyim. Bu kadar kolay bir şey. Bu bilgisayar çektim. Bu başka bilgisayar. Benim bir de arkadaşlar oyun kanalım var. Onda oyunlar var da bilgisayarda. O kanalımı da açıklamada veririm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yaptım aynısını. Bandicam full cracklendi. Ama bunu 30 güne bir mi ne, kaç güne bir değiştirin, sürekli bunu yapmalısınız. Kolay bir şey. O şifreyi yazmayı da unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.